Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar yine Özge Yağız ve Gökberk Demirci çiftinden yepyeni bir fotoğraf gelmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir fotoğrafta Özge Yağız ve Gökberk Demirci. Bundan önceki videolarımda sizlerle Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın yepyeni fotoğraflarını paylaşmıştım. Ve onlar sosyal medyada çok konuşuluyor. Bildiğiniz gibi şu an Gökberk Demirci Yemin dizisinin baş oyuncusu olmakta devam ediyor arkadaşlar. 4. sezon yine dizide Özge Yağız şu an hiçbir dizide rol almıyor. Bildiğiniz gibi İçimizden Biri dizisi erken final yapmış arkadaşlar. Ve bunun için reyting nedeniyle ve Özge Yağız yeni projeler bekliyor. İnşallah yeni sezonda yeni projelerde Özge Yağız'ı görürüz. Özge Yağız'ı sevenler, onun hayranları çok sabırsızlıkla yeni diziyi bekliyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun.